Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Umarım e, keyiflisinizdir, keyifleriniz yerindedir. E, oldukça hareketli bir e, Bitcoin ve kripto para gününde e, beraberiz. Piyasalarda birkaç gündür çok yakından takip ettiğimiz videolarda sık sık dile getirdiğim bir tablo çalışmaya devam ediyor. İlk hedef bölgesine vardık arkadaşlar. E, detaylı analiz edeceğim. Biraz sesim veya e, bugünkü anlatımım sizlere heyecanlı gelebilir. Gerçekten de beni son derece heyecanlandıran bir tabloyla karşı karşıyayız. Birazdan teknik sinyallerden bahsettiğimde e, daha iyi kavrayacaksınız buradaki e, heyecanımı. Aynı zamanda altcoin'lerle ilgili de e, bazı gelişmeler var. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Şimdi ilk olarak gelin Bitcoin'deki yapıyı tekrardan bir hatırlayalım. Bir düşen trendimiz vardı biliyorsunuz. Bu düşen trendin kırılımı yüz on bin geçişiyle birlikte e, ilk hedef bölgesi yani eski tepeyi kırmayı deneyecek diye konuşmuştuk en sonki analiz videosunda. E, kırılım yüz on bin üzerine fiyat hareketi gelince şu anda eski tepe bölgesini kırmaya çalışıyor arkadaşlar. yüz on iki bin iki yüz civarlarından geçen bir bölgeydi. Şu anda hatta onun da üzerinde, yani Bitcoin A T H'ını tüm zamanların zirvesini tazeledi diyebiliriz. Ee, şu anda bizim için önemli olan tek bir sinyal kaldı geriye arkadaşlar. yüz on binin üzerinde günü bir şekilde kapatmamız. Ee, eski tepenin yani yüz on iki binin üzerinde bu kapanış gelirse daha boğa bir tablo olacaktır ama yüz on binin üzerinde kapatmamız da yeterli olacaktır diye düşünüyorum ben. Yani Bitcoin'de gerçekten heyecanlanmamız gereken bir tabloyla karşı karşıyayız. yüz on binin üzerindeki bir günlük kapanış ve yarın da aslında cuma günü hani borsa kapanışları da yaklaşıyor, hafta sonu da yaklaşıyor. İyi bir yerde kapatacağız gibi gözüküyor kendimizi. yüz on bin üzerine bir kapanış geldiği takdirde Bitcoin yukarı yönelik yani e, bullish diye tabir ettiğimiz boğavari e, rally görüntüsüne kavuşacak arkadaşlar. Hedef bölgesi olarak benim kafamda sizlere geçen videolarda bahsettiğim yüz on altı bin, yüz on sekiz bin civarları vardı. E, piyasanın nereye kadar ilerleyeceğini şu anda kestirmesi zor. Yani az önce bahsettiğim bu kapanış gelirse, e, çünkü daha önce fiyat hareketinin olmadığı bölgelerdeyiz. Bunun için indikatörlerden biraz yararlanabiliriz arkadaşlar. E, günlükte henüz R S I'de tepe gelmedi ama dört saatlikte hafif bir şişme var. E, ama gitmek isterse yolu da var arkadaşlar. R S I seviyesi yetmişlerde. Biz çok e, derin sert yükselişlerde e, yukarı yönlü de olsun aşağı yönlü de olsun R S I'da e, alt ve üst tabanda bir yirmi otuzluk pay açılmalarını gözlemliyoruz. Yani seksen doksan bandına kadar yükseliyor R S I. E, bunu varsayarsak yani şu anda yetmiş ikilerdeyiz. Çok rahatlıkla yüz on altı bin yüz on sekiz bin bölgelerine kadar fiyat hareketi gelebilecek bir e, önünde engel yok açıkçası Bitcoin'in. E, böyle bir hareketle karşı karşıya kalabiliriz. yüz on bin bölgesinin üzerinde günlük kapatmamız bizim için son derece kritik bir yükseliş sinyali olacak arkadaşlar. E, yapı tekrardan hem A B D tarafında hem e, kriptoda pozitife döndü. E, burada tarifelerle ilgili biraz daha olumlu bir hava oluştu arkadaşlar. E, Trump'ın Brezilya ile olan görüşmeleri söz konusu. E, bunun dışında hacimler de şişmeye başladı piyasaya hareket gelince, yani yaz aylarında E, genellikle bu kadar e, sert hareketler biz gözlemlemiyoruz. yüz on bin yüz bin arasında kalacağımızı ben düşünüyordum yaz ayları içerisinde. Şu anda tekrardan pozitif bir atmosfer oluştu. Galiba herkes, yani piyasadaki yatırımcılar sonbaharda bir hareketlilik geleceğinin farkındalar. Muhtemelen biz bunu erkenden fiyatlıyor da olabiliriz arkadaşlar. Hiç de mantıksız bir e, önerme değil. E, çünkü biliyorsunuz sonbaharda Fed'in faizleri indirmeye başlamasıyla birlikte piyasada bir rahatlama hareketi muhakkak göreceğiz. Bu harekete olan inançla, yani bu umutla şu anda son aylarda, hani Temmuz ayının ilerleyen kısmında ve Ağustos ayında yukarı yönlü alımlar gözlemleyebiliriz. E, fiyat hareketinde bence çok çok önemli bir haber dalgasıyla yükselmiyoruz. Genel atmosfer evet pozitif ama e, buradaki yapının erken bir fiyatlanma olabileceğiyle ilgili benim şu anda şüphelerim var. Bunun onaylarını anca e, Eylül ayında, Ekim ayında gözlemleyebiliriz diye düşünüyorum ben. Bunun dışında altta destek bölgesi artık kırdığımız o yüz on bin arkadaşlar bizim için güçlü bir destek olacak. Ondan da önemlisi yüz altı bin sekiz yüz de bizim için son derece kuvvetli iki tane destek bandı olacaktır. Yani şuradaki alan artık düşüşlerde bizim tutacak e, alan olacaktır. Buradaki bant üzerinden fiyatlanma tekrardan tepki görebilir. E, yukarı yönlü eğer bir fiyat hareketi bekliyorsak da e, destek sonrasında bir pozisyon alacaksak da burada yüz altı sekiz yüzler olabilir, yüz on binler belki olabilir. E, Ben yüz on bin kırılımı ile birlikte pozisyonlandım arkadaşlar. E, pozisyonlanacağımı zaten belirtmiştim önceki e, videolarda. Dolayısıyla da şu anda fiyat hareketi biraz daha açılmasını yukarı yönlü bekliyorum. yüz on bin üstüne günlük kapatacak hedef bölgem yüz on altı yüz on sekiz civarı olacak, bilginiz olsun. Bunun dışında dominans endeksi e, aşağı yönlü şöyle bir kendini saldı. Yine bu sinyali de güzel yakaladığımızı düşünüyorum ben. E M A iki yüzün altına e, kırmamızla kısa vadede birkaç tane önemli altcoin'den bahsetmiştik. Neydi onlar? İşte bir tanesi Sui'ydi, birisi Ethereum'du, e, Sol'dü konuştuklarımız. Bunlarda yukarı yönlü güzel toparlanma hareketleri var. E, şu anda direnç bölgelerine geldi. Yani konuşması zor. Hepsi günün sonunda Bitcoin'e bağlı. Sui'deki tablo çok daha olumlu. Çünkü üç on beşin üzerine bir kırılımla karşı karşıyayız. Dolayısıyla üç buçuğa kadar önünde ciddi bir fiyat potansiyeli var. E, ama Bitcoin'deki yüz on bin günlük kapanışı hepsini aslında sonunda bağlandığı nokta olacaktır. E, o kapanış gelene kadar altcoin'ler şu anda tam dirençte. Bir sonraki dirence ilerlemeleri ancak bu kapanışta mümkün olacak. E, A B D piyasaları da son zamanlarda sürekli yeni tepe yapmaya devam ediyor. E, bugün e, ilk saatlerde aslında borsa açıldıktan sonra dört buçukta aşağı yönlü şöyle bir sıfır nokta elli sıfır nokta altmış gibi e, Nasdaq'ta fiyat hareketi gördük. Bazı şişmeler gitti orada ama genel tablo son derece burada da rally, yani boğa tablosu hakim. E, çünkü eski tepeyi biz burada kırınca bakın çok güzel bir yukarı yönlü hareket yaptık. Aslında Nasdaq farkındaysanız önden götürüyor bu sefer hareketi.
Biz bazı durumlarda Bitcoin'in önden gittiğini görüyorduk. Bazı durumlarda Nasdaq'ın önden gittiğini görüyorduk. E, farkındaysanız eski tepeyi kırdıktan sonra yukarı yönlü yüzde üç buçuk, yüzde dörtlük endekste bir hareket var. Bu hiç azımsanacak bir hareket değil. E, Bitcoin'e baktığımızda henüz eski tepe bölgesine yeni vardı. Yani aslında Nasdaq'ın şuradaki yirmi iki iki yüzlerdeki hareketine benzer bir yapıyla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Yani Nasdaq'la çok benzer bir fiyat yapısına bürünmesi, kademe kademe e, çoğunlukla yükseliş yönüne mumlar atarak yukarı yönlü bir fiyat hareketi gelmesi mümkün. Beni bu tablo heyecanlandırıyor. E, altcoin'ler için de heyecanlandırıyor. Çünkü dominanstaki bu kısa vadedeki M A iki yüz biliyorsunuz kısa vadeli sinyalimiz bizim. E, kısa vadede bu aşağıya kırılım gelince şu anda altmış dört yirmi altmış dört bölgelerine şuradaki fiyat hareketine kadar e, gitme potansiyeli mevcut dominans endeksinin. Tek sıkıntı R S I birazcık dip yapmış arkadaşlar. Yani agresif düşüşle yirmi seviyelerine kadar inmiş. E, dolayısıyla da biraz daha dikkatli olmak lazım altcoin'lerde. Zaten direnç bölgelerindeler ama bu tabloda pozitife yakında dönecektir diye düşünüyorum. E, artık yukarı belki bir tepki hareketiyle R S I tekrardan e, normal bölgeye ortalamaya döndükten sonra şu şekilde bir aşağı altmış dört seviyelerine fiyat hareketi gözlemleyebiliriz dominans endeksinde. Bu da altcoin'lerin kısa vadede yine bu yaz aylarındaki süreçte biraz daha yukarıda kalmalarına yardımcı olacaktır. Rally tetiklemeyecektir arkadaşlar. Şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Gerçekten de burada özellikle günlük periyotta M A iki yüz kırılana kadar şu anda altmış iki yirmilerden geçiyor. E, sert bir rally hareketi ben piyasadan beklemiyorum. Kısa vadedeki toparlanma hareketleri olabilir, yukarı yönlü rahatlama rallileri olabilir. Ama gerçekten altcoin'lerin yukarı yönlü boğa sezonuna kalktığı bir dönem şu anda bayağı bir uzak. Çünkü sinyal farkındaysanız biz şu an altmış dört yetmişlerdeyiz. altmış iki yirmiden geçiyor. Oraya kadar bayağı bir yolumuz var. O sinyal gelirse altcoin'lerde çok daha rahat davranacağız. E, pozisyonlarımızın çok çok büyük bir bölümü altcoin'lerde olacak. Altcoin'lerden oluşacak. Dolayısıyla oraya gidene kadar henüz vakit var gibi gözüküyor. Ee, insanlar gerçekten de sonbahardaki rahatlama sürecini önden fiyatlıyor olabilirler arkadaşlar. Yani piyasa bunu yapıyor olabilir. Biz bunu Fed'de görüyorduk. Hani Fed'in faizleri düşüreceğine yönelik bir umutla fiyat hareketi geliyordu. Bu toplantıda olmasa da bir sonrakinde olmasa da önümüzdeki süreçlerde düşüreceğiyle ilgili bir beklentiyle bazen piyasa yukarı yönlü nasıl fiyatlanıyorsa e, kriptoda da benzer bir süreci yaşıyor olabiliriz. E, buydu işte beni heyecanlandıran tablo özetinde bu yüz on bin üstüne kapanışta Nasdaq fiyat hareketini takip edeceksek Bitcoin tarafında e, ciddi bir fiyatla karşı karşıya kalabiliriz. Bugün takibimde olacak. E, kapanışa doğru tekrar yorum bırakabilirim. Eğer bugün videoda söylediklerime ek bir analiz ihtiyacı duyuyorsa, yani yüz on binin bir şekilde altına düştüysek ya da e, daha sert bir fiyat hareketi yukarı yönlü geldiyse güncellerim. Ama bilmeniz gereken nokta yüz on bin üstünde günlük kapanış bugün piyasadan bekliyoruz. Bilginiz olsun. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın değerli arkadaşlar. Fikirlerinizi, yorumlarınızı e, sizlerin bu tablolarda Bitcoin'de ve altcoin'lerde gördüklerini de ayrıca merak ediyorum. Yorumlar kısmında fikirlerinizi ve düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Yorumları okuyor ve yanıtlıyor olacağım. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.